Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve amilun dummine ma'nel fi'li la hurufehu muakharan len ya'mala. Ketilke leyte ve keenne ve nedar nahu sa'idun mustakirran fi hecer. Evet. Ve amilun, o amil ki dummine ma'nel fi'li, fiilin manasını barındıran bir amil ama la hurufehu, fiilin harflerini değil de fiilin sadece manasını barındıran amil len ya'mele muakharan, muakhar olarak o amil amel etmez. Evet, ne muakhar olarak ne mahzuf olarak o amil amel etmez. Çünkü sadece fiilin manasını barındırıyor. Fiilin harflerini barındırmıyor yani ya. Fiilin hem manası hem harflerini barındırmadığı için zayıftır. Lidu'fihi. Zayıftır. Bu sebepten ötürü o amilde bir değişiklik yapmak amelin iptal olması demektir yani ya. Mesela tilke gibi, yani esma işaretler, ondan sonra bu temenni harfleri, bu hurf-ü müşevfil, bunlar mesela bunlar amildirler. Bunlar fiilin manasını barındırıyorlar ama fi- manasını barındırdıkları fiilin harflerini barındırmıyorlar. Mesela örnek vereyim, bu tilke diyelim ki eşertu, işaret ettim anlamında. Bak fiilin manasını barındırıyor ama eşertu'nun harflerini barındırmıyor. Mesela leyte temenneytu, keenne mesela şebbehtu mesela. Bak fiilin manasını barındırıyorlar ama o barın, manasını barındırdıkları fiilin harflerini barındırmıyorlar. O yüzden bunlar mesela bunlar eğer e, halde amel ettilerse, o hal bunlardan önce gelirse bunların amel iptal oluyor. O yüzden caiz değildir hal bu tarz manevi amillerinden önce gelsin. Bunlara ma- halin manevi amilleri diyoruz yani ya. <clears throat> Evet. Ve nedara nadirdir. Nahu Sa'idun mustakiran fi hecer diyecek. Sa'idun o fi hecer. Hecer Yemen'de bir şehrin ismidir. Fi hecer e, o da e, haberdir. Bak Sa'idun mutta e, Sa'idun mutta e, fi hecer o haberdir. Yemen'de bir şehrin ismidir. O mustakiren haldir. Abu fi hecer'in damirine. O fi hecer'den müstedon damirde. Ona haldir. O müstakiren nasibden müstakireni nasibden amil ise bu fi hecer, bu car mecrurdur. Car mecrur fiilin manası barındırıyor. O yüzden bu da e, onu nasip ha, hali nasip etmiştir.
Bu nadirdir. Yani e, o amilimiz, o manevi amilimiz eğer car mecrur zarf olursa hal ondan önce gelmesi bu nadirdir. Tabi cumhura göre böyle yani ya. Ahfaş diyor bu nadir değil. Bu diyor bu ke bir kesratindir. Bu çoktur diyor yani. Ahfaş bunun az olduğunu görüşünü savunmuyor. Evet. Şerha geçelim. Ve amilun, o amil ki bu amil mübteda, Ebu len ya'mele cümlesi haber. Ve amilun, o amil ki dummine ma'nel fi'li. Fiilin manasını barındıran amil ama la hurufahu yani ha. Harflerini değil yani. Fiilin harflerini değil de sadece manası değil barındıran o amil. O len ya'mele muakharan. Muakhar olan o amil amel etmiyor. Muakhar olduğu zaman amel etmiyor. Li du'fi, çünkü zayıf olduğu için yani ha. Ketilke mesela ve leyte ve keenne ve lealle ve ha ve ha tenbihi mesela. Evet. Mesela bak e, burada demiş tilke mesela mutadamminetun mana eşertu mesela işaret anlamını barındırıyor. Ondan sonra e, evet bu güzel bir haşiye şöyle bir işaretleyeyim. Fiil manası barındırıyor. Eşertu, leyte temenneytu, kenne şebbehtu, lealle terecceytu, ha mesela nebbehtu. Bu manaları barındırıyor yani. Evet, tilke eşertu manasını barındırıyor. Leyte temenneytu anlamını barındırıyor. Kenne şebbehtu manası barındırıyor. Lealle terecceytu, hay tembih mesela temenneytu, pardon, e, nebbehtu. Bu şekilde zarf-ı car mecrur bunlar da istikrar manası barındırıyor. O istikarre manası barındırıyorlar. E, o fiil manası barındırıyorlar. İşte bunlar fiilin manasını barındırıyorlar. Manası barındırdıkları o fiilin harfini bak barındırmıyorlar. İşte bunlar zarfın manevi amilleridir. Tilke örnek verelim. Mesela tilke hindun alimeten. Evet, tilke hindun alimeten. Bu tilke müptedadır. Hindun ona haber oluyor. Alimeten hal oluyor hindun için. Hindun için haldir. Ve bu halin nasbeden amil bu tilkedir. O isim işarettir. Çünkü eşertu manası barındırıyor. Fiil manası barındırıyor. İşte burada şöyle yapamayız. Alimeten tilke hindun diyemeyiz yani ya. Bunu takdim edemeyiz yani ya. Evet, mesela leyte örnek verelim. Mesela leyte zeyden e, ehuke alimen. Mesela leyte harf minel hurufil müşebbet bil fiil. Zeyden onun ismidir. Ehuke leyte haber. O kafta mudaf le ehuke. Alimen de hal oluyor zeydene. Zeydene hal oluyor. Ve bu alimenin nasb eden amil bu leytedir. Leyte onu nasb etmiş. Leyte çünkü e, fiil manasını barındırıyor. Onu nasb etmiş. İşte bu leyte zayıf bir amil olduğu için bu alimen hali ondan önce getirmek caiz değil. Yani şöyle demeyiz. Alimen leyte zeyden ehuke. Böyle demek caiz değildir.
Keenneye örnek verelim mesela keenneye. Örneğin keenne zeyden ehuke alimen. Keenne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'li. Zeyden onun ismidir. Ehuke haberdir. O kaf da ehu için mudaflidir. Alimen ise Ebu Zeyden'e hal oluyor. Alimen Zeyden'e hal oluyor. Ve bu alimenin nasbeden amil ise bu keennedir. İşte bu keenne zayıf bir amil olduğu için o alimeni, o hali ondan önce getiremeyiz. Caiz değil. Şöyle diyemeyiz. Alimen keenne zeyden ehuke. Böyle demek caiz değildir. Evet. Lealle'ye örnek verelim. Mesela lealle zeyden ehuke alimen. Burada lealle zayıf bir amildir. Ee, biz kalkıp da o bu e, harfun minel huruful müşrifil zeyden onun ismidir. Ehuke haber kaf nofle. Alimen de hal oluyor zeyden için. Biz bu alimeni bu lealle'den önce getiremeyiz. Yani şöyle diyemeyiz. Alimen lealle zeyden ehuke demeyiz. Hay tembih mesela. Hay tembih. Hâzâ zeydun alimen. Bak o ha hay tembihtir. Za ismi şarttır. Mahalle merfu mübtedadır. Zeydun haber de o za için. Alimen de hal oluyor Zeyd için. Şimdi bu alimen Zeyd'e haldir ve mansuptur. Bu nasıl amil? Bu ha. O hay tembihtir. İşte kalkıp da bu alimeni o hay tembihten önce yani alimen hâzâ zeydun demek caiz değildir. Ve zurufil mutadamminet ma'nel istikrar. İstikrar anlamını barındıran zarflar. O zarf car mecrur ve zarf olur fark etmez. Mesela diyelim ki e, e, Zeydun fiddari alimen mesela. Zeydun mübteda fiddari car mecrur mutalaka hassas haber. Alimen hal oluyor fiddarinin damirine. Hal oluyor fiddarinin damirine. O bu alimeden nasbeden o nasbeden amil de fiddarinin kendisidir. İşte biz bu alimeni kalkıp fiddariden önce getiremeyiz. Zeydun alimen fiddari diyemeyiz. Ve de alimen zeydun fiddari diyemeyiz. Evet. Ee, bu car mecrur. Zarf da car mecrur. Bize zarf mekan örnek verelim. Tamam. Zarf mekan da olur. Mesela Zeydun indeke alimen. Zeydun indeki haber o kaf noflu oluyor. Alimen o indenin damirine hal oluyor. Ve ondan sonra amil de inde oluyor. Biz kalkıp o alimeni e, indekiden önce Zeydun e, alimen indeke diyemeyiz. Ve de alimen Zeydun indeke diyemeyiz. Evet. Ve nedara nadirdir. İndena bizim yanımıza, bize göre nadirdir ama Ahfaş'a göre e, nadir değil, çokçadır. Bize göre nadirdir. Yani biz cumhur nahucular diyor, demeye çalışıyor. E, nadirdir. Tevassutul hali, halin ortada gelmesi. Neyle neyin ortasında? Beyne sahibihi ve amilihi.
Yani Saidun mustakkiren e, fi hecer örneğin, örneği mesela. Aslında burada sahibi değil, merca'i sahibi. Çünkü o Saidun muta fi hecer haber, o mustakkiren o fi hecer'in damirine haldir. Zilhal o damirdir. E, mustakkiren aslında amel de o fi hecer'dir. O yüzden o damirin merca'i Zeyd. O fi hecer damir huve e, Said'e racidir. İşte amil sahibi yani merca'i sahibi. O zilhalin merca'i yani Said ile ve amilihi amil o fi hecer arasında gelmesi bu nadirdir. İzâ kana zarfen tabi eğer ki o amil eğer ki zarf olsa mesela indena fi, fi hecer mesela car mecrur ev mecruren olsa o zaman olur. O muhbaran bir ve haber olmuş yani. Ve Saidun muta o fi hecer haber. Ve Saidun muta indena haber yapabiliriz yani. Ama ve ecaz vel ahfaş bi kesrin. Ahfaş bunu e, nadir olarak kabul etmiyor. Ahfaş diyor bu bir kesratindir yani. Bu çokça oluyor yani demiş. Saidun mustakirren e, fi hecer mesela. Burada mesela Saidun mübtad bak fi hecer car mecrur haber oldu. Car mecrur haber oldu. Ondan sonra müstakiren haldir. E, fi hecer onun amilidir. O zilhal da o işte damirdir. Bak amil ile o damirin merci olan Said arasında gelmiş hal. Bu nadirdir e, bize göre. Ama Ahfaş'a göre bu nadir değildir. Kesrettir bu yani. Ve mena ba'duhum bazıları men etmişler. Bazı alimler hâzihi surete. Demişler zaten bırak nadirliği, kesretliği zaten caiz değildir. Saidun mustakkiren fi hecer caiz değildir. Yani o amil pardon o, o hal bu, bu hâzihi suret bu suret. Bu hangi surettir? Bu hangi durum? Şekil. Yani hal zilhalin merca'i ile amili arasında gelmesi. Bunu zaten men etmişler. Hiç kabul etmemişler. Kema muni anası men edilmiş takdimuha o halin takdim edilmesi aleyhima ikisi üzerine. Yani o zilhal ve o amil üzerine takdim edilmesi nasıl men edilmişse e, arasında tavassut da tavassutu da e, men etmişler yani. Ya. Evet. İkisinin üzerine takdim olması o bir icma men edilmiş, men edilmiş yani. O bir icma men, men edilmiş yani. Ya. Evet. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, mütebahhir, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesinden ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar.
Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.